Herkese merhabalar. Yasimen'in mutfağından selamlar, sevgiler kıymetli takipçilerim. Bugün sizlerle pastanelerde sadece bir dilimini 30 TL'ye yediğiniz enfes Malaga pastası yapalım. Bu pastayı evde yapmak inanın çok pratik ve çok çok daha lezzetli. Videomu sonuna kadar izlerseniz sizler de bu pastayı evinizde çok pratik bir şekilde yapabilirsiniz. Şimdi sizleri çok fazla bekletmeden hemen pastamızın yapım aşamalarına geçelim. İlk önce pastamızın kekini yapalım. Bunun için uygun bir kasenin içerisine 1 su bardağı toz şekerini alalım. Üzerine 3 adet yumurta ilave edelim. Ve mikser ya da bir çırpıcı yardımıyla şeker ve yumurta köpük köpük oluncaya dek çırpalım. Bu işlemi yaparken mikseri yüksek devirde çalıştırırsanız çok daha çabuk sonuca ulaşırsınız. Mikseriniz yoksa çırpıcı kullanıyorsanız da biraz daha uzun süre çırparak istediğiniz sonucu elde edersiniz. Evet, yumurta ve şeker istediğimiz kıvama geldi. Şimdi içerisine 1 çay bardağı sıvı yağ ve 1 çay bardağı süt ilave edip tekrar çırpalım. Bu aşamada çok çırpmamıza gerek yok. Kısa süreli çırpmamız yeterli olacaktır. Evet, bu kadar çırpmamız yeterli. Şimdi diğer malzemelerini ilave edelim. 3 yemek kaşığı kakao, 2 yemek kaşığı nişasta. Ben mısır nişastası kullandım. Hiç fark etmez, buğday nişastası da kullanabilirsiniz. 1,5 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu ve 1 paket vanilya ilave ettikten sonra ilk önce mikseri çalıştırmadan bir güzel karıştıralım. Çünkü ilk etapta mikseri açarsak kuru malzemelerin hepsi etrafa sıçrayacaktır. Bu yüzden mikseri açmadan gördüğünüz gibi biraz karıştırdım. Sonra kısa süreli çırptıktan sonra artık mikserle işimiz bitti. Mikseri çıkarabiliriz. Şimdi bir spatula yardımıyla hamuru gördüğünüz gibi dıştan içe doğru çok fazla söndürmeden karıştıralım. Ve keki pişireceğimiz tepsiyi öncesinde margarinle yağlayalım. Bu şekilde dikdörtgen bir fırın tepsisi kullandım. Altını da iyice yağladıktan sonra kek harcını artık tepsiye dökebiliriz. Yine spatula yardımıyla harcı tepsinin her yerine eşit miktarda yayalım. Tepsiyi bir iki defa masaya vurduktan sonra daha önceden ısıttığımız 200 derecelik fırında kekimizi pişmeye gönderelim. Kekimiz pişerken biz de kremamızı hazırlayalım. Bunun için bir tencerenin içerisine 4 su bardağı soğuk sütü alalım. Üzerine yarım su bardağı toz şekeri ilave edelim. 1,5 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı nişasta Ve 1 adet yumurta sarısını ilave ettikten sonra bir çırpıcıyla bütün malzemeyi iyice karıştıralım. Ocağa almadan önce kremayı çok iyi karıştırmamız gerekiyor arkadaşlar. Yoksa içerisindeki malzemeler topaklaşabilir. Bakın gayet güzel karıştırdım. Şimdi artık ocağa alabiliriz. Ocakta karıştırmayı hiç bırakmıyoruz. Bu şekilde kaynayana kadar kremamız kaynadı. Kısık ateşte 2-3 dakika kaynatıp ocaktan alabiliriz artık. Ocaktan aldığımız kremanın daha çabuk soğumasını sağlamak için farklı bir tabağın içerisine alalım. Ve içerisine 1 yemek kaşığı tereyağı ya da margarin ilave edelim. Yağımız eriyene kadar karıştıralım ve kremayı soğuması için bir kenara alalım. Kremayı hazırlarken yaklaşık 20 dakikada kekim gayet güzel pişti arkadaşlar. Sizler pişme süresini kendi fırınınıza göre ayarlayabilirsiniz. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra üzerine bir kürdan yardımıyla delikler açalım. Bunu yapmamızın nedeni keki sütle ıslatacağız. O sütü daha çabuk bir şekilde çekmesini sağlamak. Bir çay bardağı soğuk sütle kekimizin her tarafını eşit miktarda ıslatalım. Bu işlemi yapmamızın nedeni pastamızda kullanacağımız kekin biraz daha yumuşak ve nemli olmasını sağlamak. Eğer çok kuru bir kek seviyorsanız eğer ıslatmanıza gerek yok. Ama zaten kullandığım süt miktarı çok az. Bir çay bardağı sütle altında çok yumuşacık bir kek olmayacak. Yeteri kadar ıslatmış olacağız. Evet, bir kenara alıp ve soğuttuğumuz kremanın içerisine bir paket toz krem şanti ilave edelim ve pürüzsüz bir kıvam elde edene kadar çırpalım. Bu kremanın lezzeti çok güzel oluyor arkadaşlar. Bu kremayı dilediğiniz pastada kullanabilirsiniz. Bu tarifi mutlaka kaydedin. Gerçekten kıvamı enfes oluyor kremanın. Bakın şimdi sizler de göreceksiniz. Bakar mısınız? Kıvamı tek kelimeyle muhteşem oldu. Gerçekten çok lezzetli bir krema. Şimdi hazırladığımız kremayı kekimizin üzerine alabiliriz. Kekin her yerine eşit miktarda gelecek şekilde bir spatula yardımıyla yayalım. Bu aşamada dilerseniz bir hamur matı ya da pasta düzleştiriciniz varsa onu da kullanabilirsiniz. Ama ben aynı işlemi spatula ile de yaptım. Gördüğünüz gibi. Pastamız bir kenarda beklerken biz çikolata sosunu hazırlayalım. Bunun için bir tavanın içerisine 200 milim süt kremasını alalım ve orta ateşte bu şekilde karıştırarak kaynama noktasına gelmesini bekleyelim. Kremayı kesinlikle kaynatmıyoruz arkadaşlar. Kaynama noktasına gelmesi bizim için yeterli. Evet, bakın gördüğünüz gibi Şimdi içerisine 2 paket 70 gramlık, yani toplamda 140 gram bitter çikolata ilave edelim. Ve çikolata tamamen eriyinceye kadar karıştıralım. Kremanın sıcaklığıyla çok kısa sürede çikolata eriyecektir. Bakın gördüğünüz gibi gayet güzel eridi. Kıvamı da çok güzel oldu. Bugün kullandığım çikolataları ben A101 marketten aldım arkadaşlar. Çikolatanın çok güzel bir özelliği varmış. Ben de sonradan fark ettim. Pastaya çok ama çok yakıştı. Portakal parçacıklı bitter çikolata kullandım. Sizler de gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Şimdi sıra geldi pastamızın üzerine muzları dizmeye. Gördüğünüz gibi ikişer parmak boşluk bırakacak şekilde muzları dizelim. Toplamda 12 adet muz kullandım arkadaşlar. Yani pastamız 12 porsiyonluk olacak. Muzlar yerli muz olduğu için hiç kesmeye ihtiyaç duymadım. Boyları ideal oldu. Sizler de anamur muz alırsanız kesmek zorunda kalmazsınız. Bütün bütün kullanabilirsiniz. Şimdi muzların üzerine hazırlamış olduğumuz çikolatalı sosu gezdirelim. Bu şekilde önce muzların üzerine dökelim. Daha sonra bir kaşık yardımıyla pastanın tamamını çikolata sosuyla kaplayabiliriz. Bu tarifte kullandığım bütün malzemelerin listesini her zamanki gibi videonun açıklamalar kısmına ekliyorum. Oradan da detaylı bir şekilde bakabilirsiniz arkadaşlar. Çikolata sosunun hepsini döktükten sonra şimdi küçük bir tatlı kaşığı alalım elimize. Ve bu şekilde gördüğünüz gibi kaşığın arka tarafıyla pastanın her tarafını çikolata sosuyla kaplayalım. Bu arada videomu buraya kadar izleyen siz kıymetli takipçilerimden mutlaka bir emoji dahi olsa yorum bekliyorum. Bu bir kalp olabilir, bir çiçek olabilir, bir böcek olabilir, hiç fark etmez. Yorumlarınızı görmek beni gerçekten çok mutlu edecektir. Pastamızın son rötuşlarını yapıyoruz artık. Üzerini süslemek için 40 gram sütlü çikolata kullanacağız arkadaşlar. Bu çikolatayı benmari usulü eritelim. Çikolatayı bir kasenin içerisine alalım ve kaynayan suyun üzerine bu şekilde suya değmeyecek şekilde kaseyi oturtalım. Su aşağıda kaynadıkça çikolata çok kısa sürede eriyecektir. Bakın gördüğünüz gibi çok kısa sürede eridi. Eriyen çikolatayı bir buzdolabı poşetinin içerisine alalım. Ucunu minicik keselim ve pastamızın üzerini süsleyelim. Bakın bu şekilde minik minik zikzaklar çizelim. Bu pastaya çok güzel bir görüntü verecektir. Pastanın üzerinde kullandığımız çikolata bitter olduğu için koyu renkli. Süslemede kullandığımız çikolata da sütlü olduğu için açık renk. İkisi çok yakıştı birbirine.
İki farklı çikolata kullanmamızın nedeni aslında pastamızın görüntüsünün çok daha güzel olmasını sağlamak. Hem bitter hem de sütlü kullandık. Dilerseniz beyaz çikolata da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Burada tercih tamamen sizin, hiç fark etmez. Son olarak pastamızı Antep fıstığıyla taçlandıralım. Bu pastaya Antep fıstığı hem rengi hem de lezzetiyle çok yakışıyor arkadaşlar. Ama evde Antep fıstığınız yoksa onun yerine Hindistan cevizi, ceviz veya fındık kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Antep fıstığını her yerine serpiştirdikten sonra bu şekilde pastamızı dolaba alalım ve en az 5-6 saat dinlendirelim. Aslında en güzeli bir gece dinlenmesi. Vaktiniz varsa mutlaka bir gece dinlendirin. Ama vaktiniz yoksa da bir 5-6 saat buzdolabında mutlaka dinlendirin. Evet, Malaga pastamız hazır arkadaşlar. Tek kelimeyle muhteşem oldu. Bu pastayı dışarıda bir pastanede yemeye kalksanız sadece bir dilimini 30 TL ödeyeceksiniz. Evde kendiniz daha uygun bir maliyete hazırlayabilirsiniz. Üstelik inanın dışarıda yediğinizden çok çok daha lezzetli oldu. Bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ben bugün bütün olarak hazırladım. Aynı şekilde bu kekin altına yağlı kağıt kullanarak pişirdikten sonra keki dilim dilim kesip o şekilde de hazırlayabilirsiniz. Ama böyle bütün bir tepsi hazırlamak inanın çok daha pratik oldu. Sizler de böyle hazırlayabilirsiniz. Ben pastayı çok fazla dinlendirmedim. Çekim yaptığım için sadece 3 saat dinlendirdikten sonra şimdi sizlerle dilimleyerek iç dokusunu da paylaşmak istiyorum. Ama sizler mutlaka dediğim gibi buzdolabında en az 5 saat dinlendirin. Bu pasta ne kadar çok dinlenirse o kadar lezzetli oluyor arkadaşlar. Ayrıca bu pastayı dilimlemek de çok pratik. Üzerindeki muzlar sayesinde eşit dilimleri ayırabiliyorsunuz. Normalde ben pastayı dilimlerken hepsi eşit olmuyor açıkçası. Ama muzlar sayesinde gördüğünüz gibi 12 eşit dilime ayırdım pastamızı. Şimdi sizlerle hemen iç dokusunu da paylaşacağım. Çok kısa süreli dinlenmesine rağmen bakar mısınız? Sonuç muhteşem. Bir tarifimizin daha sonuna geldik arkadaşlar. Sizlerle daha güzel tarifler paylaşabilmem için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bildirim zilini tüm olarak aktifleştirirseniz yeni tariflerimden haberdar olabilirsiniz. Videonun altındaki paylaş butonuna basarak dilediğiniz kişilerle tariflerimi paylaşın lütfen. Yeni tariflerle yine sizlerle görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.